Günaydınlar efendim. Ee, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben temizlik yapıyorum. Bugün pazar. İş güç. Her yer çamaşır yine. Evet, her yerde yine çamaşır asılı. Kızım da yoktu zaten. Rahat rahat her yere astım. Şimdi de evi silip süpüreceğim. Allah izin verirse. Temizliğimi yaptım. Şimdi yaprak dolması saracağım. Şöyle e, pirincim kalmamış evde. Aşağı inene kadar dolaba koyduğum pirinçlerim var. Pilavlardan artma. Bunları birleştirip saracağım. Demokraside çareler tükenmez. Ben de böyle bir şey düşündüm. Evde yiyeceğiz ne de olsa. Evet arkadaşlar. Ama biraz eğri durdu. Evet arkadaşlar, işler güçler bitti. Dolma zamanı. Biraz eğri duruyor bu benim bugün ama neyse. Akşam şekil vereceğiz diye herhalde çok eğmişiz bunun başını. Düzeltiriz tripodu. Bari dedim dolmamı da sarayım. Sizler neler yaptınız? Ben bugün temizlik, çamaşır, bulaşık. Akşam oldu. Yani e, çok böyle bir oyalanmama gerek kalmadı. Fazlasıyla akşam olduk. Kız hala gelmedi. Saat dördü geçiyor. Kız daha gelmedi. Bakalım. Şöyle yapayım. Bugün havalar nasıldı sizin oralarda? Bizimki iyiydi ama kapıya dedi ki çıktın mı de. Çıkmadım. Çünkü e, işten güçten fırsat bulamadım. Çok da yorulmuşum açıkçası. Ay sertmiş kimi de bu yaprağın. Şu sert yerlerini alayım da bari. Bazı yerleri sert. Neyse ki evde pirinç var. Şimdi Özgür eve gelene kadar en azından ben bunu sararım biraz. Hemen çocuğum da yer geldiğinde. O da yer, iyi olur. Akşam güzel oldu canlı. Çok teşekkür ediyorum. İzlediniz. E, elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık ama sesi bir türlü durduramadık. O yankı yapan sesini bir türlü ayarlayamadım açıkçası. Bir dahaki sefere belki ortak yayın olduğu için dediği gibi arkadaş da yazmıştı zaten. Ondan da olabilir. Çünkü genelde hep tek açıyor ablam. Onun sesi öyle yankı yapmıyor. Bir de tek deneyeceğim tabii ki. Bakacağım tek denemekle nasıl oluyor. İnşallah iyi olur. Yankı yaparsa <laughs> çözeceğim ben bu olayı. Kesinlikle Allah izin verirse çözeceğim.
Sizlere daha iyi bir şekilde karşınıza gelmek için çabalayacağım. Ben de böyle böyle sarıyorum. Ama uzun olursa yaprak daha da uzun sarıyorum. Çok böyle bir güzel de bir yaprak değil açıkçası. Bazısı o kadar güzel oluyor ki bir tane içinde şey bulamazsın. Yırtık mırtık hiçbir şey. Gerçekten süper oluyor. Ama bunda var. Evet. Annem aradı birkaç kere. Ne yapıyorsun, geleceğim mi diyor. Anne dedim şu an gelemeyeceğim. Temizlik yapıyorum. Ama dedim akşamdan inşallah uğrayabilirsem uğrayacağım. Çünkü biliyorum aklı kaldı. Gelmedi diyerek. İşte güç derken yoruldum gerçekten. Ütü de yaptım bu arada. Eşim bu akşam düğüne gidiyor. Onun ütüleri, kızın ütüsünü yaptım. Yarın okula gidecek. Ne de olsa. Ama çocuğum bu saate niye kaldı aramadım daha ama. Bakacağım olmadı niye kaldı bu çocuk. Çoktan gelmiş olması lazımdı. Hayret ettim. Ya işleri vardı. Hemen getiremediler. Ay bakın parçalanmış ya. Çok diyorum ya, çok mükemmel bir yaprak değil yani. Ay bir sayfa var Instagram'da. Şerife Hatun diye, onu çok sevdim ben. Orada yapraklar, ay her şey süper. Neler ekmişler, neler neler, her şeyi can, e, kullanıyor. Ne güzel satıyorlar hepsini. Güzel, demek ki bahçe bayağı bir geniş. İzleyeniniz vardır belki. Instagram'da görüyorum. Hele o yaprakların güzelliği. Çok güzel bir yaprakları var. Bir aklım diyor ki oradan sipariş mi versem, ne yapsam? Veren de çokmuş. Belki güzel gelir şansım. Tabii pahalıysa istemem. E, zeytinyağısına kadar, her şeyine kadar yapıyorlar. E, salça, zeytinyağı. Olmayan yok. Maşallah dedim. İnşallah pirinç, e, şey pirinç ya. E, pilavdan artma olduğu için biraz fazla pişmiş olacak ama ne yapalım, olsun, yenir ya. Evde yiyeceğiz. Kim yiyecek zaten? Şimdi dedim Özgür'e gelene kadar bunu benim yapmam zorlaşır. En azından birazını yaparım da hemen pişiririm, yerler. Zaten çok yaprak da çıkarmadım da. İyi olur. Yaprağı Özgür de yiyor, kız da yer. Kızım da sever. Benim kızım var ya, çok tatlıdır. Bir bilseniz, bu da yırtık. Hiç gerek yok. Yırtıkları almıyoruz.
Böyle olunca yaprak da hiç sarasım gelmiyor inanın. Azıcık şöyle güzel olursa bayağı bir insan şeyle çalıyor. Böyle bir şevkle daha güzel sarabiliyorsunuz. Bayağı da, da yalnız e, pancar sarmadım. Bir de öyle yapacağım. Kara lahana deniyor kimileri. Eşim seviyor. En çok sevdiği dolmalardan diyebilirim. Evet arkadaşlar. Neyse ben sizi böyle bir sadece dolmanın başında olmasın. Pişirirken falan da hepsini de çekerim. Çok oyalamayayım vaktinizi. Şunları sarıyorum. Hemen ekranı kapatıyorum. Çekecek yine bir şeyler bulunur. Kaç gündür de spor yapamadım yalnız. Sporu evde temizlikle yaptım iki gündür. Temizlik, yorgunluk tabii. Akşamına yürüyemedim. Dün akşam ne yaptım ben ya? Doğru, dün akşam Sercanlardaydık. Geç geldim, yürümek istemedim. Ee, bugün arkadaşım aradı, hatta bana diyor ki gel de diyor dışarıda yürüyelim diyor ama evde o anda işlerim çoktu. Yani hiç daha gözüm kesmedi. Bir pazarda işim aksarsa daha öyle gidiyor. Çünkü zaten işe gidiyorsunuz, akşam geldiğinizde hepsini yapamıyorsunuz. Bari en azından diyorum detaylı yapayım da pazar günleri. E, temiz olsun yani. Çocuk var evde. İster istemez oraya kağıt atıyor, beriye bir şeyler yapıyor, resimler çiziyor. Resmi tabii ki duvarlara falan değil. Elinden geldiğince kağıtlara çiziyor ve o kağıtları da bırakıyor olduğu yerde. En çok da yatak odamızda bırakıyor. Ona göre o hoşuna gidiyor. Ben de toparladım işte. Bakalım gelince ne diyecek? Nelerimi almışsın diyecek. <laughs> Ne yapsın çocuk işte. O da kendince oynuyor yani. Annesi işle güçle. Ona da üzülüyorum, üzülmez değilim. Vaktimizi çok fazla geçiremiyoruz diye inanın ki üzülüyorum. Evet efendim, neyse burada bitireyim. Bir daha devam ederim. Evet. Kızım amcasıyla. Değil mi çocuğum?
Hı hı.
Videoya çıkıyor, telefona çıkıyor.
Bak, bak sen.
Bak illa beni çıkar dedi.
Ne?
Çık tamam kuzum, severim ben seni. Evet, kocam giyindi, kuşandı, düğüne gidiyor. Hayırlısıyla bir gitsin gelsin.
Aferin kızlara. Aferin canım benim.
Anacığıma geldim. Bugün gelmedim ya. Baktım ki gel diyor. Gideyim bakayım. Ne yapıyor dedim. Evet, hemen hemen. Hemen bir uğrayayım dedim. İyi yavrum. Evet, anacığım namazını kıldı. Onu bekledim yavrum benim. Dedim ki sadece bir merhaba de dedim. Yarın akşam seni net bir şekilde alırım. Daha rahat olur dedim.
Tabii.
Canım benim. Severim ben anacığımı. Anam benim.
Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah iyilik versin yavrum.
Bu, bunlar bugün yağmadı çok şükür.
Ay elimle şöyle yapamıyorum. Heh, tamam böyle yapayım.
Ne dedi?
Bir şey demedim yavrum. Elim geldi de ekrana onu dedim.
<laughs> İşte ben sizi çok seviyorum.
<laughs> Canım benim.
Çok çok.
Dedim ki kısa yapalım bu akşam dedim.
Evet.
Ee, yarın Allah izin verirse yarın akşam alırım.
Tabii tabii.
İyi yavrum, veda edebilirsin.
Çok sev...
İyi akşamlar dile.
Dur ya.
Ha, tamam konuş bebeğim, konuş.
Ben çok seviyorum. Benim kızımın şeyinden ayrılmayın.
Canım benim.
Kanalından. Allah size razı olsun. Allah sizden ayrılmıyorsunuz.
Amin cümlemize.
Allah yine de birbirinize ayrılmasın, ay, ayrılmasın öyle.
Amin yavrum, amin. Sağ olasın.
Daha nasılsınız, iyisiniz? İnşallah iyidirsiniz. Evet.
Tamam bebeğim, iyi akşamlar de.
İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle.
Sağ ol yavrum, teşekkür.
Allah'a emanet olun. Güle güle.
Amin yavrum.
Öptüm sizi hep.
Emine,
Merhabalar. Kendinize iyi bakıyorsunuz inşallah. Biz de çok iyiyiz. Ne yapalım, ben de evdeyim. Oturuyorum akşama kadar. Bugün bir temizlik yaptım. Biraz iş yapayım dedim.
Emine ben de çok yoruldum Emine.
Buraları süpürdüm biraz. Bulaşıkları yıkadım. Elimden gelene kadar. Yerleri sildim. Bir iki işler yapmaya çalışıyorum. Siz iyisiniz inşallah. Siz de yani gezerdirsiniz artık, bilmiyorum da biz gezemiyoruz. Havalar da soğudu zaten, dışarıda çıkamıyoruz.
Aynen.
Ablamlara gidiyorduk, oraya da gidemiyoruz daha. <coughs> Annem biraz rahatsız da, hasta da.
Merdiven evet yorulmasın diye az kendine bir gelsin alacağım yanına.
Evet, yorulmasın diye. Aa, evet evet. Onun yüzünden bir yere çıkamıyoruz. Evde oturduğumuz için işte. Bir şeyler de bildiğimiz yok. Hep aynı şeyler işte. Ne yapalım?
Emine.
İyidirsiniz. Allah rahatlık versin size. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Güle güle gidin. Hoşçakalın.
Eminem sağ ol yavrum. Evet arkadaşlar. Saç baş bende birbirinde, kusura bakmayınız. İş güç derken. Şimdi de gideyim bir an önce de kız evde tek. Sanki çiselemiş gibi ortalık.
Anacığıma diyor ki bana kız az daha çekeyim. Yavrum bir şey <laughs> çekeceğim. Yarın akşam dedim daha bir şey alırım seni. Fazla çekerim dedim. Tamam o zaman dedi. Bir an önce gideyim çocuğuma. İlla ben gelmem dedi. Evde kalacağım dedi. Yetişeyim. Neyse arkadaşlar, burada size e, veda edeyim ben. Evime geçeyim. Görüşmek üzere inşallah. Allah kısmet ederse yarınki vlogumda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar efendim. Evet, kuzum dolmalarımızdan yiyor. Biz yedik. O şimdi yemeğe karar verdi. Sen ye bebeğim, ben de tavuk göğsümüzü yapayım. Evet arkadaşlar, tavuk göğsü yapıyorum ama e, bu sefer tabii ki geçenki gibi portakal katacağım yine içine. Çok farklı oldu. Çok da güzel olmuştu. E, şuradan bardak bulmam lazım. Ölçü yapacağım çünkü. Hmm, bir saniye. Makine yeni yıkadım da. Evet. Bardağımız herhalde şeyin içinde. Unumuzun içinde. Şöyle yapayım.
Anne yandın.
Ne yavrum?
Yandın anne.
Niye yandın kız? O şeyli değil ki şu anda. Çoktan soğudu dolma.
Yandım derken sen yandın.
Evet. Unumuzu koyuyorum.
Niye koyuyor?
Şöyle bir kilo süte bir bardak un koyuyorum. Nişastam kalmamış. Kalsa yarı yarıya.
Anne ne yapıyorsun?
Bebeğim ne yapıyorum? Tavuk göğüs geçen yedirdim ya sana. Bu sefer tabii değişik bir şey daha öğrendim. Altına meyveler koyuyorlar tavuk göğsünü. Çok güzel olmuştu. Görüntü harikaydı.
Evet. Ben sana ben sana telefonunda göstereyim.
E, kivi koyacağım. Üzerine işte portakal koyacağım altına ben de. Mandalina da var da kızım çok sevmiyor.
Onu bak.
Katmayı düşünmüyorum açıkçası. Şimdi bir de şekerimizi koyalım. Evet. Şekerimizi de koydum. En sonunda da e, ona ne, ne ekliyorum? Vanilya.
Kaçamak.
Evet. Şimdi şu şeyi de alayım. Arkadaşlar şöyle yapayım. Şöyle. Altını açayım şundan. Allah Allah, ne oldu böyle? Heh. Evet. Karıştıralım.
Anacığımı gördüm geldim arkadaşlar. İyi oldu. Çok da memnun kaldı. Ne yapsın kadıncağız? Yanında bekliyor işte, ister istemez arıyor. Her gün gördüğü insan. Ben biliyor ki her dakika geliyorum yanına ama bugün gerçekten dedim anne çok yoruldum ama sana yine bir yarım saatte olsaydım geleyim dedim. O kadar mutlu oldu ki o da ona yetti. Gerçekten yetti.
Yani buraya mı geldi o?
Kusura bakmayın çok ses çıkarıyor ama şu şeyleri topaklanmasın diye.
Anne!
Efendim bebeğim.
Anne anne buraya mı geldi?
Yok yavrum, ben gittim ya.
Uyudun mu?
Az önce oraya gittim diye yavrum. Sana gel dedim, gelmedin ya. Özgür de düğüne gitti. Beraber çıktık evden. Onu merdivenlerde yine küçük bir şey aldım. <laughs> Evin içinde otururken de aldım azıcık.
Düğüne mi gitti?
Evet yavrum.
Düğüne mi?
Düğüne gitti. E, bu arada bunun altını azıcık kısıyorum.
Neden?
Çünkü portakal rendeleyecektim. Onu da rendelemem lazım. Hemen. Portakalın çünkü kabuklarını koyacağım ya arkadaşlar. Hemen rendeleyeyim. En azından iki dakikada da onu hallederim. Şuradan tabak alayım.
Anne şöyle bir şey mi diyordu?
Efendim çocuğum.
Şöyle bir şey mi diyordu?
Evet. Ne diyordum aşkım?
Bak şöyle bir şey.
Aşkım bir saniye, rendeyi ne yaptık biz? Hah, neyle?
Bak şöyle bir şey mi yapıyorsun?
Ne o aşkım?
Bekle.
Aşkım dur.
Böyle.
Hmm.
Öyle mi?
Altı şeyli yok yavrum, öyle dediğin gibi değil yani.
Öyle yapalım.
Azıcık şunun altını iki dakika hep kapatayım ben.
Onu
Topaklanır da sonra.
öyle yapalım, altına da meyveler koyalım.
Altına meyveyi koyacağım da. Aşkım şeyi bulamadım. Buldum neyse. Neyse buldum.
Anne düşüyor.
Bir şey olmaz, korkma. Her şeyden korkuyorsun aşkım ya. Korkma. İki dakikada yaparım. Bu arada azıcık ara vereyim. Azıcık rendeledim. Şöyle atayım. Onun o kokusu mahyuş böyle şey bir kokuyor. O kadar güzel ki. Geçen yaptım. O kadar güzel koktu anlatamam. Bu arada yüzüm yine kızarmış. Çünkü yorgunluktan. Bugün gerçekten oturmadım yani hiç. Neyse. Evet, şimdi portakalıma ve kivimi doğrayacağım. Şöyle bir soyayım önce. Yuvarlak yuvarlak altına koyacağım bakalım. Ay. Şöyle bir güzel soyalım.
Kız dışında şey olmasın. İyice kestim. Bunu da bana Ali abi getirmişti. Bahçesinden. Kızın babaannesi de şey göndermiş. Mandalina. Onların orası dolu oluyor. Mandalinayla şeyle, portakalla. Bayağı bir oluyor yani. Çocuğum, ne yapıyorsun yavrum? Bırakır mısın?
Anne kayıt açık değil.
Açık aşkım. Açık. Aa, şöyle. Yuvarlak yuvarlak.
Anne o ne?
Portakal da katacağız ya.
Anne bu bu.
Ne o? Babanın kravatını bırakır mısın?
Yok, kravat değil bu.
Kravat, kravat.
Kravattan daha uzun bu.
Bırakır mısın aşkım?
Arkadaşlar bunun neresi kravata benziyor?
Evet, kravat. Kravat aşkım. Annen de takıyordu ortaokuldayken. Ben de takıyordum aşkım bundan. Ha, bundan da iki tane koysam.
Ha bu uzun. Kameranın uzunluğundan daha büyük. Hat.
Öyle. O bağlanıyor çünkü. Bırakır mısın aşkım onu? Onu düğün nikahımızda almıştı. Kızım.
Anne benden daha büyük. Bu nasıl kravat bu?
Öyle yani. Öyle kravat.
Babaannemin verdiklerini mi yapıyorsun?
Mandalina, mandalina yok. Mandalina yemiyorsun diye koymayacağım. Portakal koydum. İstersen koyabilirim. Portakallar, kivi var.
Elma?
Elma yok. Elma koyulmuyor.
Öyle mi yapacaksın gösterdiğim gibi?
Hı. Bak şimdi böyle yuvarlak yuvarlak altına koyacağım kızım.
Olur.
Öyle yapacağım. Altına sereceğim. Üzerine de tavuk göğsünü dökeceğim bakalım. İlk defa deniyoruz. Bir tane daha koyayım. Az olur bence. Bol meyveli olsun. Bakalım Özgür de beğenecek mi? Meyveli yine daha güzel olur. Çünkü ben bunu izlediğimde çok hoşuma gitti. Bayağı güzeldi. O yüzden şöyle yapayım.
Anne ne kokuyor?
Kivi. Kivi kokuyor. Tamamdır bence bu. Kalın olmasın da şunları azıcık daha incelttim. Evet böyle. Şimdi buna serelim. Bu benim kek kalıbımı. Şurayı bir sileyim. Sereceğim. Önemli olan tabii kalıp gibi çıkacak mı bakalım. Öyle düşünüyoruz. İnşallah kalıp gibi olur. Şuraya portakallarını da koyayım aralarına. Ee, kivilerini yanlarına koyayım.
Evet. Hı. Şuraya da koyalım. Şekil nasıl olacak onu merak ediyorum arkadaşlar. Şu anda seriyorum. Çıkardığımda yine göstereceğim zaten. Kalıp gibi nasıl çıktı onu göstereceğim sizlere. Görünüşü nasıl? Şöyle aralarına aralarına koyalım. Evet. Portakallı bol olsun. Mümkün olduğu kadar da koydum. Hı. Tamamdır. Şimdi evet. Ekledim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben de merak ediyorum. Portakal tadı şeyde çok güzeldi yalnız. E, muhallebisi o kadar güzel olmuş ki. Geçen yaptım kızımla yedik. Özgür yemedi tadın, o yoktu o zaman.
Ne yemiştik?
Biz yedik de.
Ne yedik?
Hatırlasana, portakallı yaptığımda ikimiz vardık.
Evet.
Kimse yoktu o zaman, Özgür köydeydi. Kızımla aklıma gelmişti, yapalım dedik. Şimdi de Özgür yesin. Bakalım meyveli beğenecek mi? Olmadı üstüne de yine kivi koyulabilir. Evet. Yalnız şey çok güzel olmuş. Tavuk göğsü harika. Bunu şimdi böylece balkona koyacağım. Acık soğuması lazım. Evet, şimdi bakacağım çevirebilecek miyim? İnşallah çeviririm. Sizin yanınızda deniyorum. Bakın şöyle. Nasıl olacak merak ettim. Ay, azıcık şekli bozuk ama bir saniye. Biraz tabii ki videom geciktiği için acele ettim. Şöyle bir görüntü oluştu. Bunun tabii daha kalıp gibi durabilirdi. Ama acele ettiğim için mecburum yani. Çünkü video çok gecikti. Onun için böyle, ama tadı güzel, çok güzel görünüyor.